Kez daha İstanbul, bir kez daha uyuşturucu operasyonu. Neler yaşandı bu sefer? Ayrıntıları senden dinleyelim.
Ahmet Görmez, yine İstanbul narkotik suçlarla mücadele ekipleri zehir tacirlerine bir darbe daha vurdu. Bir operasyon daha gerçekleştirdi İstanbul'da birçok noktada ama bu operasyonun diğerlerinden farkı bu kez zehir tacirleri suçüstü yakalandı. Kim tarafından? İstanbul narkotik suçlarla mücadele ekiplerinin titiz çalışması, onların yanında da hassas burunlu köpek Ateş, şu an ekranlarınıza gelen onun hassas burnuyla o uyuşturucular bir aracın içerisinden zulalanmış bir şekilde yakalandı. Şu an ekranlarınıza o noktaya gidemediğimiz için burada araç sergileniyor. Bu aracın içerisi uyuşturucularla zulalanmış. Köpeğin tepkisini göstermek istiyorum ben. Köpeğin tepkisini. Köpek tepki verdi. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Uyuşturucular bakın arabanın her boşluğuna o uyuşturucular gizlenmiş, zulalanmış vaziyette. Görüyorsunuz ekipler işte ateşin başarılı kokusuyla, koku alma duyusuyla o uyuşturucuları Güngören'deki adreste bu şekilde çıkardı. Bu aracın içerisinde toplamda 75 kilonun üzerinde uyuşturucu madde bulunuyordu. Yurt dışından Türkiye'ye illegal yollardan getirilmişti. Türkiye'de de piyasaya sürülecekti bu uyuşturucular. İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele ekipleri ve Ateş'in başarılı operasyonuyla 75 kilonun üzerindeki işte bu paketler halinde hazır hale getirilmiş, piyasaya sürülmüş, sürülecek vaziyette olan zehirler ele geçirildi. Bu operasyon kapsamında da biri yabancı uyruklu 8 şüpheli gözaltına alındı. İstanbul'da hemen hemen her gün neredeyse Ahmet Görmez hem sokak satıcılarına hem uyuşturucu imal eden şüphelilere yönelik bir operasyon gerçekleştiriliyor. Bu da onlardan biriydi. Son bir haftada da 500 kilonun üzerinde İstanbul'da uyuşturucu ele geçirildi.